Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada tekrar geldim, geri döndüm. Kusura bakmayın, 3 haftadır yoktum biliyorum. Özür diliyorum bunun için. Yani tatildeydim, yapacak bir şey yok. Evet geldim. Merak etmeyin. Bu sefer pek bir konum yok ama geldiğimi size duyurmak için zaten bu videoyu çekiyorum. Bu arada bir konu yok falan dedim ama şöyle bir konu olabilir. Mesela Battlefield 5 oynayacağım ben büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Battlefield 5'i çekmemi ister misiniz yani? Onu bir yorumlara yazın da. Yani Battlefield 5'te şu anda ekranlara koyacağım. Yani nasıl bir oyun olduğunu bilmeyenler için. Böyle PlayStation'da falan da oynanıyor bildiğim kadarıyla. Bayağı müthiş bir oyundur kendisi. Çok güzel grafiklere sahip, aşırı güzel ve 2. Dünya Savaşı'nı konu alan müthiş bir oyundur. Amerikan ya da Japon tarafı olabilirsiniz. Onun dışında da pek fazla bir şey yok açıkçası. Tanktan tanka geçersiniz. Tankları patlatır. Bombalardan her şeye kadar. Her şey, silahlardan her şeye kadar neredeyse aşağı yukarı full. Zaten oyun sizin, yani oyun size öyle bir avantaj sağlıyor ki. Yani çok güzel. Öyle normal Steam'in içindeki oyunlar gibi değil. Yani mesela nasıl diyeyim? Arma 3 diye bir oyun var. Arma 3 oyunu gibi değil mesela. Yani Steam'in içindeki çoğu oyun gibi değil. Grafikleri aşırı iyi bir oyun. Gerçekten müthiş bir oyun. Kanalımda bu oyunu çekerim. Size de gösteririm. Güzel güzel. Düşündüklerinizi de yazabilirsiniz yani. Çekmemi istiyorsanız öncelikle yorumlara yazın. İstemiyorsanız da tekrar yorumlara yazın. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Mutlaka benim için çok önemli. Bu arada şöyle bir şey de diyeceğim. Sadece karada olmuyor bu iş. Havada ya da denizde de oluyor. Denizde dediğim çok fazla denizde değil ama kısmen denizde. Bir sürü detayı var oyunun. Çok güzel ve müthiş grafiklere sahip gerçekten yani. Çok fazla grafik kelimesi kullandım ama oyunun asıl şeyi zaten hem konusu hem yaptığı şeyler, yani neredeyse sınırsız şey yapabiliyorsunuz aşağı yukarı ve grafikleri, üstelik online oyun. Yani çok güzel. Yalnız oyunda şöyle bir sıkıntı var. Her oyunda olduğu gibi. O sıkıntı da, yani bu oyunun içindeki sıkıntı da şey, hep yabancı kişilerle buluşabiliyorsunuz. Yani kendi arkadaşınız falan varsa onlarla da buluşabilirsiniz ama genel olarak bizden birisiyle görüşemiyorsunuz. Yok yani öyle bir şey, yani yerli birisiyle. Mesela gidiyorsunuz, benim önüme Suriyeli çıktı yani. Düşünün. Bir türlü çıkmadı yani adam akıllı birisi. Ya İngiliz çıkıyor, ya yabancı çıkıyor. Hep yabancı çıkıyor. Farklı ülkelerden falan çıkıyor yani. Bizim ülkemizde pek şey yok yani. Birisi gelmiyor niyeyse.
O biraz sıkıntı oluyor açıkçası ama onun dışında her şey mükemmel yani. Bu arada daha fazla oyunla ilgili detay veremem çünkü detayı yok açıkçası yani. Daha fazla ne detay olacak? Zaten keskin, ha şöyle bir şey daha var, onu da diyeyim. Detay istiyorsanız onun şeyi de diyeyim. Silahlardaki PUBG gibi ya da Valorant gibi silah desenine kadar, silahtaki dürbüne kadar her şeyi, susturucusu bilmem nesi her şeyini koyabiliyorsunuz bu oyuna. Takabiliyorsunuz. Tabi belli bir fiyat karşılığında. O fiyatta oyun içindeki para zaten. Onu çalışarak yapacaksınız. Ha, istemeyenler için de işte PUBG'nin nasıl ki UC gibi şeyler varsa direkt basıp da işte istediğin şeyleri alıyorsan orada da böyle R şeklinde bir tane para var. Para birimi var. Onu yaparak çok daha fazla şey alabilirsiniz yani. Tabii gerçek para ödemeniz lazım onun için. Hatta dolar bile ödemeniz gerekebilir. Oyun yabancı olduğu için. Orada biraz sıkıntı olabilir yani. PUBG'daki UC alma gibi böyle özel siteleri falan yok bildiğim kadarıyla. Ama genel olarak müthiş bir oyun. Yani size çok tavsiye ederim. Önce beraber oynayalım istiyorum ama tabii sizin isteklerinizle ben bu oyunu indirip de kurup da oynayacağım ve size de göstereceğim, kanalımda yayınlayacağım. İstemezseniz de yorumlara tekrar yazarsınız ya da dislike atarsınız, bilmiyorum. Muhtemelen önceden yoruma yazın. Çünkü daha yapmadan zaten dislike atamazsınız diye düşünüyorum. Orası biraz saçma olur. Yani siz yorumlara yazın, belirtin, söyleyin. Abi işte şunu istiyoruz, bunu istemiyoruz falan diye. Ya ben de ona göre ayarlarım, bir şeyler yaparım, tamam. Sıkıntı olmaz. Zaten grafikleriyle falan da oyun müthiş zaten. Onu zaten şu anda görüyorsunuz. Ben konuşurken bayağı güzel olduğunu da muhtemelen görürsünüz. Dürbünü falan her şey iyi. Atışı da çok iyi. Yani atış seslerine kadar adamlar yapmışlar. Silah seslerini, atış, işte hangi silah ne şekilde ateş ediyorsa, işte farklı ateş etme şekilleri vardır her silahın. İşte ayrı ayrı sesleri var falan. Yani çok kaliteli bir oyun. Kaliteli bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Yani abartmıyorum. Güzel bir oyun. Tabii isterseniz kuracağım. Çünkü boşuna açıkçası kurmak istemiyorum. Ya da şu anda elimde PUBG var. İsterseniz PUBG'yi de şey yapabilirim. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Abi Battlefield 5'i yapma, ben sevmedim. Bana göre bir oyun değil mesela dersiniz. PUBG çek, PUBG daha güzeldi. Önceden zaten çekiyordun dersiniz. Ha ben de ona göre PUBG'yi çekerim. Çünkü PUBG şu anda kurulu. Ama eğer Battlefield 5'i yorumlara yazıp isterseniz o zaman Battlefield 5'i kurarım.
Beraber bir incelemeden geçeriz oyunu falan. Ben zaten güzel güzel oynadım oyunu. O yönden zaten size söylüyorum gerçekten güzel diye. Ama bir de inceleriz. İnceleme videosunu da yaparım ben, İsterseniz. Ona göre siz de görürsünüz zaten. Yani bu nasıl diyeyim, şu anda fotoğraf ya da videoları falan geliyor size ama oyun oynama deneyimi ya da inceleme videosu daha da farklı olur yani. Mesela yani silah değiştirme falan, bunları yapabiliriz yani. Orada sadece belli şeyler görünecek. Genel oyunu temsil ediyor o videolar ve fotoğraflar. Öyle yani, daha fazla bir şey diyemeyeceğim açıkçası oyunla ilgili. Çünkü daha fazla bir şey aklıma gelmiyor şu anda. Bu arada hoş geldim diyorum kendime. Tekrar geri döndüm. Tekrar haftada bir kere falan aşağı yukarı video çekmeyi düşünüyorum. Eğer olursa 1-2 ay sonra büyük ihtimal şey yapabiliriz. Nasıl derler? Joystick ya da başka başka işte ne bileyim teknolojik aletleri inceleme videoları da yapmaya başlayabilirim ama emin değilim, söz veremeyeceğim yani size. Onun dışında pek fazla bir şey yok. Öyle yani, daha fazla bir şey demeyeceğim bu videoda. Siz de işte Battlefield 5 ile ya da PUBG ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlara belirtin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Beni de sevindirin. <laughs> Neyse, başka bir şey yok yani onun dışında. Yani tabii abone olup like atmak tabii ki de zorunlu bir şey değil, onu da diyeyim. Sadece destek amaçlı yapıyorsunuz bunu. İstemezsiniz yapmazsınız. Ama yaparsanız da beni sevindirirsiniz açıkçası. Her neyse, yorumlarınızı bekliyorum dört gözle. Bu videoyu kapattıktan sonra bakacağım. Görüşürüz. Bay bay.